Hepinize merhaba dostlar. Videolarımıza biraz geç başlıyoruz ama kendi orijinal ekran kaydedici, kaydediciyi açtığım zaman çok aşırı şekilde kasma oluyor. Şuradan bir uzun şarjör alıp gidelim.
Anne.
Ne yapacaksın oğlum anne? Oh iyi anne.
Uyanmış.
Tamam elleme uyansın. Gel. Üç x iyi oldu. Ver abi, ben de oyun bekledim. Hızlı çekim olsa daha iyi olurdu. Oğlum bizim adamlar ne ara gitti oraya? İnsan bir bekler. Biz gidiyoruz abi der.
I'm out. Need ammo.
Var bende var. K yazamadım.
Önemli değil. Tamam.
Ne oldu lan, oyun bir attı. Geri gitti, geri geldi. Oo, önlerine çatışıyorlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum am. Evde biri var. Bot bir dur ya, yerimizi belli edeceğim. Dur aslan parçası. Ya Allah cezanı versin bot. Hemen bunu dönelim, bunlar kalabalık. Sağlık çantasını dönsek iyiydi. Beyler. Kusura bakmayın ama. Bu ne ya? Kit mi dönüp duracağım ben ikiye bir?
Marked a location. Tamam.
Bot da olmasa seviye üç kaskımız yok yani.
Ne fight oyundu be. Ulan. Senin de bir lootuna bakmak istiyorum reis ama. Tamam yeter. Ah. İkisi bottu. Üçü gerçekti. Ama bunların bir dördüncüleri var da siz neredesiniz oğlum? Ne hücumu? Ben burada fight yaşıyorum. Siz orada gezeliyorsunuz ya. Şimdi biri de pusmuştur. İyi bak buraya. Telefon ekranı da biraz terledi. Yapış yapış oluyor. İster istemez. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bitirme lan.
Hey, I'm hurt. Give me a hand.
Şu tepeye çıksam görürüm zannedersem, yakın çünkü fight. Bunların benden haberleri yok. Var da yok. Oğlum çalı adam gibi gözüküyor lan.
Watch out.
Başarta ben hiçbir şey göremiyorum.
Watch out. Watch out.
Tamam.
Gördüm gördüm seni gördüm. Nereye kaçtın lan? Evin içindeydi oğlum, nereye gitti bu? Utanmaz. Benim arkadaşımı niye bombalıyorsun sen? Hemen. Oo, gördüm de sen benden önce davrandın. Şunu bitirmen lazım oğlum. Bitir Esra.
Watch out.
İzleyen bakalım bizim Esra ne yapıyor. Pusmuş buraya bekliyor.